Sevgili seyircilerimiz, Perşembe Klasiği diyeceğiz. Sinema Yazarları Derneği üyesi Sayın Hasan Nadir Derin'i konuk edeceğiz. Önemli gelişmeler var. Online festivallerin bazıları yavaş yavaş açık hava gösterimleriyle başlıyor mu acaba? Çünkü orada da bir ihtilaflı durum söz konusu. Sinemalar bir gün açık kaldı, sonra tekrar kapandı. Neler oluyor? Bütün bunları da öğreneceğiz. Hoş geldiniz yayına Hasan Nadir Derin.
Hoş bulduk.
Ne oluyor? Sinemalar niye açıldı, niye kapandı?
Evet, gerçekten yani herkes açısından belki ama sinema severler açısından daha da enteresan bir hafta oldu. Birkaç gün oldu. Çünkü hani zaten bekliyorduk 1 Haziran kararları neler alınacak, ne kararlar verilecek falan diye. Süreç bayağı hani enteresan gelişti. Şöyle diyeyim, işte 31 Mayıs gecesi işte sözlü olarak yapılan açıklamada sinemalarla ilgili hiçbir şey söylenmedi başta. Biz dedik ki herhalde hani söylenmediğine göre kapalı kalmaya devam edecek. Çünkü şunlar açılacak, bunlar açılacak hani denmişti. Yine de dedik genelgeyi bekleyelim, hani İçişleri Bakanlığı'nın resmi genelgesinde.
Hı hı.
İşte gece saatlerinde, hatta gece yarısından sonra genelge yayınlandı. Dendi ki sinemalar %50 kapasiteyle açılacak 1 Haziran'dan itibaren. Tabii 1 Haziran deyince biliyorsunuz hani yıllardır konuşuyoruz, işte perşembeleri konuşuyoruz. Cuma günü yeni filmler giriyor. Yani aslında hani Cuma açılacaktı teorik olarak. Hani o öndeki iki günde bir film olmazdı zaten. Programda da bazı filmler vardı, birkaç tane. Dedik ki herhalde Cuma hani bütün sinemalar, bu arada da kendi aramızda konuşuyoruz. Bütün sinemalar açılmaz herhalde ama işte hangileri açılır, ne olur acaba falan derken işte o konuşuluyordu. Sonra işte bir sonraki gece akşam bir genelge daha çıktı. Bu sefer dendi ki sinemaların açılması 1 Temmuz'a ertelendi. Tabii ne oluyor diye bayağı bir ortalık karıştı sinema <laughs> camiasında diyeyim.
Hı hı.
Yani sosyal medyada da takip edenler. Şimdi orada hani birkaç farklı görüş söylendi ama orada hani tam anlaşılamayan şeyler de var belki. Biraz onu açıklığa kavuşturmak gerekir. Aslında daha önceki sinemaların bu açılma kapanma dönemlerinde işte popcorn savaşları dediğimiz daha önceki dönemlerde de rol oynamış olan Sinema Salonları Yatırımcıları Derneği var, SİSAY.
Hı hı.
Sinemaların açılması kararı geldikten sonra SİSAY kendi arasında toplanıyor. Çoğunluk diyor ki biz açılmasını şu anda istemiyoruz. Yani ertelenme isteği SİSAY'dan gidiyor aslında. Yani doğrudan hükümetin verdiği bir karar değil ya da bakanlığın.
Neden?
Neden? Çünkü şöyle, bunu sosyal medyada da yazdılar. O yüzden hani daha önce de zaten konuşuluyordu ama net bir şekilde de yazdıkları için söylemek lazım.
Hı hı.
Şimdi yani şöyle diyorlar aslında, bir 3 hafta bizim açılmaya, çalışmaya zamana ihtiyacımız var. Hazırlık yapacağız vesaire. Hani hangi filmleri gireceğiz edeceğiz, onların reklamlarını yapacağız vesaire diyorlar ama bir yandan da konuşuyoruz ya şu aralar hani çok sinemaya seyirci çekecek film de yok. Yavaş yavaş gelmeye başlayacak.
Doğru.
Şimdi tahmin ediyorum orada sinemaya seyirci çekecek filmlerin de bir miktar gelmesini bekliyorlar. Onları çünkü şu an açıklanan takvimde arka arkaya girecek gibiler. Asıl neden de şöyle, şimdi genelgeyle açılması yasaklandığı zaman sinemalar bunu mücbir sebepler olarak gösterebiliyorlar.
Hı hı. Hı.
Mücbir sebepler olarak gösterince de işte kira ödemiyorlar, bazı ödemeleri yapmıyorlar. Hani bunları şey yapabiliyor. Hani şu olsa hani 1 Haziran'da açılacak dendi ama hani biz bir ay sonra açacağız.
Hı hı.
Bizim sinema zincirimiz olarak dense o zaman o mücbir sebep gösteremiyor.
Evet.
Yani o kendi kararıyla açmamış oluyor çünkü.
Kirayı tam ödemek zorunda kalıyor ama gelirleri o ölçüde artmayacak. Zaten %50 kapasiteli kendilerini düşünmüşler, evet.
Aynen öyle. Orada da şöyle bir şey oldu tabii. Şimdi SİSAY içinde de anladığım kadarıyla herkes aynı görüşte olmadı. Bir de SİSAY dışında da hani bu derneğin içinde olmayan sinema salonları da var aslında.
Hı hı.
Yani Türkiye'deki tüm sinema salonları bu derneğin içinde değil. Özellikle İstanbul'daki birkaç sinema açılmak istiyordu. Hatta o bir gün açık kaldı dedik ya. Orada onlara hazırlıklarını yaptılar. Hatta sosyal medyadan da hani Cuma günü açılıyoruz diye duyurusunu da yaptılar. İşte akşama doğru da hani onlar da ters bir karar almış oldular. Yani burada anladığım kadarıyla çoğunluk özellikle zincir sinemalar bir süre daha kapalı kalmak istediler.
Hı hı.
Daha bağımsız diyebileceğimiz sinemalar açmak istediler. Fakat hani çoğunluk böyle olunca anladığım kadarıyla SİSAY'da hani bir dernek kurumuyla gidip böyle bir istek yaptığı için hani bakanlık da bunu hani uygun karşılamış. Yani zaten onların genelgede de yazıyor hani sektörden gelen görüş doğrultusunda diye yazıyor. Yoksa hani açılacaktı eğer böyle bir görüş olmasaydı gene %50 kapasiteyle.
Hı hı.
Tabii hep söylediğimiz gibi bütün sinemaları açmak istemeyebilirdi. Şimdi 1 Temmuz'da ne olacak yine göreceğiz.
Evet.
Çünkü yani bu şekilde devam ederse hani sayılar anladığım kadarıyla açılır. Gene kapasiteli açılır ama belki gece seansları da dahil olmuş olur. Hani ne bileyim pazar yasağı kalkarsa hani çünkü pazar biliyorsunuz sinemalar için çok önemli bir gün yani gişe gelirlerinin büyük kısmını aldıkları gün. Hani büyük ihtimalle zaten onu da düşündüler. O yüzden şimdilik kapalı kalmaya devam ettiler. Fakat şimdi Uçan Süpürge'den bahsedeceğiz. Bu tip festivaller için şöyle bir durum oluştu. Uçan Süpürge'nin ne olacağı belli değildi çünkü hatta bugüne kadar belli değildi. Son anda
Hala değil biliyor musunuz? Yoksa gidecektik yarın çekmeye. Çünkü <laughs> Kent Konseyi, Ankara Kent Konseyi ve Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle düzenleniyor. Hala bir netleştiremedik yani basına açık mı, kapalı mı?
Evet, yani şöyle oldu son bana gelen duyumlar. Çünkü biletler de satışa çıktı, kapalı mekanlarda satışa çıktı ama şöyle orada da aslında açık gösterimler de yapılacaktı.
Doğru.
Fakat gece yasağı da 10'da başlayınca o yapılamaz hale geldi. Çünkü hani 10'daki yasağa yetişmek için filmin 7-7.30'da falan başlaması gerekiyor. Hani açık hava sineması için de aydınlık bir saat şu anki mevsimde.
Evet.
O yüzden başlayamıyorlar. O yüzden açık havada olması planlanan gösterimlerde kapalı salona alındı. Peki sinemalar kapalıken bu festival kapalı <laughs> salonlarda nasıl yapılacak sorusu tabii düşünülebilir. Çünkü bu festivalin düzenlendiği salonlar aslında teknik olarak sinema salonu değil, konferans salonu.
Hı hı.
Yani bir şey Çankaya Belediyesi'nin ve CerModern'in her ikisinin de konferans salonlarında aslında gösterim düzenleyecekler. Anladığım kadarıyla bunun için özel bir izin aldılar. Çünkü yani sinema salonları açılmak istemedi dedik ya.
Hı hı.
Normalde hani o tip mesela aynı mekanlarda konferans düzenlenebiliyor ama. Hani o yüzden yani konferans gibi kapsamında anladığım kadarıyla özel bir izin alındı.
Yani sadece katılımcıların, ödül alanların, plaket alanların katılacağı 30 kişilik bir toplantı için Ankara Valiliği Uçan Süpürge Vakfı'na izin vermiş. Evrakı da gönderdi çünkü vakıftan arkadaşlar.
Hı hı.
Haklısınız, yani özel bir izin.
Evet, açılış töreni için öyle anladığım kadarıyla. Hani gösterimler ne kadar kapasiteli olacak bilmiyorum açıkçası. Hani çünkü özellikle CerModern'in salonu bayağı büyük. Hani %50 kapasite mi olacak, daha az bir kapasiteyle mi bilet satacaklar? O konuda bir duyum almadım. Ama yani en az %50 olur, daha bile az olabilir. Zaten çok ilgi yani olur mu olmaz mı göreceğiz tabii haftaya ya da sonraki hafta tekrar konuşuruz bunu da. Bakalım hani bu dönem çünkü şey açısından da biraz kötü oldu bence. Çünkü sinemalar kapanınca yani genel çoğunluk festivalinde iptal olduğunu düşündü festivali bekleyen. Şimdi hani buradan söylüyoruz, sosyal medyadan duyuluyor olacağı festivalin ama hani yeterince zaman kalacak mı insanlara, yeterince haberdar olacaklar mı? Biraz şüpheliyim ben ama göreceğiz.
Hı hı. Peki festivalin ayrıntılarına geçelim. Uçan Süpürge Kadın Filmleri Festivali son derece önemli çünkü.
Evet. Evet, bu hafta, geçen hafta da bahsetmiştik, çevrim içi gösterimler yapıldı. Cumartesiden itibaren de tekrar hani altını çizerim, başka bir terslik olmazsa, başka bir karar olmazsa gösterimler başlayacak bir hafta boyunca. Demin de dediğim gibi Ankara'da Çankaya Belediyesi'nin Çağdaş Sanatlar Merkezi ile CerModern'de. Aslında bu sene seçki de bayağı güzel. Özellikle hani bu fiziksel gösterimde olan seçki hani normal şartlarda olsaydı tahmin ediyorum bayağı hani seyirci dolduracak bir seçkiydi. Çünkü örneğin En iyi film Oscar'ını alan bu sene epey konuşulan Nomadland var. Yine Oscar'larda epey adı geçen Yetenekli Genç Kadın var. Geçen seneden kalma bir film ama bayağı başarılı bir filmdi. Benim de epey sevdiğim bir film. Bir yazarın biyografisi diyebileceğimiz Shirley var. Bu hafta gösterilen online seçkide olan bazı filmler tekrarlanıyor. Örneğin Rosa'nın Düğünü, Varşese Forever gibi filmler. Bunun yanında Türkiye'nin de yapımcı ortağı olduğu diyelim, Oscar'da da en iyi yabancı film dalında yarışmıştı. Nereye Gidiyorsun Ayda. Bunlar yani gerçekten beklenen ve dediğim gibi normal şartlarda seyirci çekebilecekler. Örneğin yine geçen sene Antalya'da büyük ödül kazanan Hayaletler. Bu da önemli bir film ve iyi bir film. Tabii bu işte onur ödülü veriliyor festivallerde. Onların kapsamında biraz daha eski filmler de gösteriliyor. Örneğin birkaç sene öncesinin yine çok başarılı filmlerinden bence Kaygı ya da daha eski bir film Zuhal Olcay'ın da alacağı bir ödül var. Onun kapsamında gösterecek Gizli Yüz. Hani bu tip Türk sinemasının klasikleşmiş filmlerinden de birkaç tane Dul Bir Kadın da var örneğin gösterilecek. Yani aslında dediğim gibi seçki bayağı iyi. Umarım karşılığını bulacak, göreceğiz.
Peki o zaman İstanbul Film Festivali'nin Ulusal Kısa ve Belgesel Film Yarışması sonuçlarını bizimle paylaşmanızı rica edelim.
Evet, geçen hafta online gösterildi biliyorsunuz. Daha doğrusu son 2 hafta içinde. Şey de söyleyelim, bugün duyurdular. Bu şimdi bahsedeceğimiz ödül alan filmleri tekrar gösterecekler önümüzdeki günlerde. Henüz seçkisi hazırlanmış değil. Haziran seçkisi, hep bahsediyoruz İstanbul Film Festivali'nin aylık seçkilerinden. Sanıyorum onlar da hani açık havada yapabilecek miyiz, sinemalar açılacak mı onu bekliyorlardı. Önümüzdeki hafta açıklanır sanırım. En iyi kısa film Suçlular filmi kazandı ki benim de çok sevdiğim bir filmdi. Bundan burada da daha önce bahsetmiştik. Yılbaşında Sundance Film Festivali'nde de yarışmıştı film. Serhat Karaaslan'ın filmi ki kendisi hani uzun metraj gayet iyi bir film görülmüştür yapıp tekrar kısa metraja döndü. Genellikle de Türk sinemasında çok fazla görmüyoruz böyle örnekler, hani uzun metraja geçtikten sonra tekrar kısa çeken. Halbuki, ama yani bu film gerçekten kısayı hak eden ve gayet de başarılı bir filmdi. İşte iki tane gencin işte romantik bir gece geçirmek için diyelim bir otel odası arıyorlar. İşte evlilik cüzdanları olduğu için giremiyorlar. Hani onun üzerine gelişen bir hikayesi var. Biraz böyle ahlakçılık üzerine bir romantik bir filmden bir gerilim filmine doğru ilerleyen bir yapısı var. Mansiyon ödülünü de Sürgünde Bir Yıl isimli belgesel aldı. Bu da Malaz Usta'nın filmi. Kendisi de zaten Suriyeli bir göçmen. Türkiye'de yaşadığı Bir yılı anlatan bir belgesel yapmış. Tamamen hani görüntüleri kendisi çekmiş, kendisi kurgulamış. Bence özellikle kurgusu açısından çok başarılı bir filmdi o da. Hani bir yabancının yani tanımadığı bir ülkede geçirdiği bir yılı giderek hani alışmasını vesaireyi yani çok kısa bir sürede, yaklaşık 20 dakika falan sanıyorum süresi, anlatabilen başarılı bir kısa filmdi. Ulusal Belgesel Yarışması'nda buradaki hani jürinin kararları çok benim düşüncelerimde uyuşmadı aslında, yani diğer kısa filmle uyuşmuştu da. Burada birincilik ödülünü Anima aldı. Yani gene sevdiğim bir film ama sanırım birinciliği seçmezdim ben. İnsanların hayvanlarla kurduğu ilişkileri anlatan çok az diyaloglar içeren bir film. Böyle hani bazı hayvanları işte beslememiz, bazılarını daha hani kendimize arkadaş olarak görmemiz ama bazısını hani yemek için beslememizin çelişkileri üzerine giden bir yapısı var filmin. Mansiyon ödülünün iki mansiyon ödülü var. Birinin Nosema isimli filmi vardı. Bu işte Şırnak yakınlarındaki bir köyün çok yıllar içinde, hani 90'larda biliyorsunuz işte köylerin yakılmaları vesaire hikayelerini anlatan ve günümüzdeki durumunu anlatan, orada yaşayanları konu alan, çok içten gelen, hani orada yaşayanlar tarafından zaten çekilmiş bir film. İyi sayılabilecek bir filmdi. Rüzgar Tayı isimli film de işte bir jokeyin hikayesiyle aynı zamanda işte bir köyde yaşayan genç bir oğlanın hani bir tayla kurduğu ilişki üzerinde giden bir filmdi. Bunlar başarılı filmlerdi. Diğer birkaç tane film de başka yarışmalarda da seçkilerde de karşımıza çıkar muhtemelen. Daha sonra bahsetme fırsatımız olabilir.
Peki, Cannes Film Festivali yayın öncesinde bana gönderdiğiniz nottan anlıyorum ki belki bir Türk filmi de seçkiye, yarışmaya girebilecek demişsiniz.
Evet, seçkiye girdi, yarışmaya girmedi öyle diyelim. Yani ana yarışmaya girmedi. Belirli bir bakış bölümünde Semih Kaplanoğlu'nun yeni filmi Bağlılık Hasan isimli film. Belirli bir bakış bölümünde Türkiye'yi temsil edecek diyelim. Cannes Film Festivali tabii yani dünyadaki herhalde en büyük festival diyebiliriz bu anlamda. Geçen sene yapılamamıştı biliyorsunuz. Seçki açıkladılar ancak festivali yapamadılar. Online yapmak da istemiyorlar. Yani geçen seneden beri bunda çok kararlılar. Hani biz salonlarda ya da açık havada yapacağız. Online yapmak istemiyoruz dediler. Bu sene de yani açık havada yapacaklar anladığım kadarıyla. Fakat özellikle yarışma bölümünde film sayısını epey arttırmışlar. 24 film var. Bu kadar olmuyordu.
Sanıyorum yani yaklaşık 1,5 senenin bir seçkisi olduğu için karşımızda ve beklenen filmler de vardı. Çünkü yani geçen senenin bazı filmleri biliyorsunuz gösterilmedi, bu seneye attı. Yani büyük ihtimalle Cannes hep öyle olur. Yaklaşık bir sene boyunca bizim konuşacağımız filmlerin büyük bir kısmı Cannes'da karşımıza çıkar. Şimdi bu 24 filmin hepsini tabii söylemek burada çok uzun olacak ama bilinen yönetmenlerden en azından bahsetmiş olmak gerekirse açılış filmi açıklanmıştı zaten. Leo Carax'ın uzun zamandır film çekmiyordu Fransa'dan. Annette filmiyle açılacak bir müzikal. Paul Verhoeven'ın filmi var. Benedetta, o da işte Hollanda'da sinema yapmaya başlayıp Hollywood'a transfer olup sonra tekrar ilerleyen yaşlarında Hollanda'ya geri dönen bir yönetmen. Ta geçen seneden beri yaklaşık belki 2 senedir beklenen bir film. Wes Anderson'ın French Dispatch filmi. Wes Anderson zaten çok fazla kalabalık oyuncu kadrosuyla tanınıyor. Yine öyle bir film. Cannes'da hep gördüğümüz, yani Fransız yönetmen hani film çektiği zaman mutlaka Cannes'da yarışır diyebileceğimiz François Ozon'un filmi var, yeni filmi. Nanni Moretti'nin yeni filmi var. İranlı yönetmen, artık sanıyorum onun için de aynı cümleyi kurabiliriz. Yani çektiği filmler Cannes'da yarışır diyebileceğimiz bir yönetmen Asghar Farhadi'nin de yeni filmi yer alacak Cannes'da. Dediğim gibi yani seçki büyük bir seçki. Zaten yani zamanı geldikçe mutlaka bahsederiz. Bu arada hani Cannes denince Türkiye'den hep akla gelen Nuri Bilge Ceylan var biliyorsunuz. O bu sene çekecek filmini.
Hı hı.
Artık ondan da gelecek sene <laughs> bekliyoruz seçkide yer almasını.
İnşallah ihtiyacımız var galiba onun filmlerine. Şimdi 5 dakikamız var. Siz dijital platformlardan önerilerde bu hafta ilk sıraya Dünyada Bir Gece Night on Earth'ü almışsınız.
Evet, tabii sinemaların açılma meselesini falan uzun konuştuk biraz. Night on Earth, Amerikalı bağımsız yönetmen Jim Jarmusch'un 1991 yapımı filmi. İşte son yıllarda belki daha çok öne çıktı bu filmleri, zamanında Türkiye'de gösterime girmemiş. Hatta geç olarak gösterime girmişti birkaç sene önce. Night on Earth ne anlatıyor? Aslında uzunca bir film, 2 saatten uzun bir film ama 5 kısa film diyebiliriz bir anlamda. Hani dünyanın değişik yerlerinde işte bir taksi şoförüyle onun müşterileri arasında geçen 5 hikayeyi anlatıyor. Bunlar işte nerede geçiyor? Amerika'da Los Angeles ve New York'tan birer hikaye var. Paris'ten, Roma'dan ve Helsinki'den birer hikaye var. Çoğu da bunların komedi kalıplarını kullanan hikayeler. Özellikle Roma hikayesi çok eğlencelidir. Roberto Benigni bir taksi şoförünü canlandırır. Ki zaten biliyorsunuz o çoğunlukla hani komediyle kendisini gösteren bir yapısı var. Diğer filmlerde de dönemin tabii 91 yapımı diyoruz. Dönemin ünlü oyuncuları yer alıyor hemen her hikayede. Örneğin işte Los Angeles hikayesinde Winona Ryder ve Gena Rowlands var. New York hikayesinde Armand Stahl var ve Giancarlo Esposito.
Dönemin işte Paris hikayesinde Beatrice Dalle oynuyor. Helsinki hikayesinde de böyle, tabii o Helsinkili oyuncuların isimlerini söylemek <laughs> biraz zor olduğu için burada telaffuz etmeyeyim. Ama yani başarılı ve rahat izlenebilecek bir filmdir.
Peki ikinci filmi anlatacağımız haftanın Zorro Maskeli Kahraman. Yine bir klasik.
Evet, 98'de epey seyircilerin ilgisini çekmişti, sinemaları hatta yani doldurmuştuk. Bu da yani başarılı bir aksiyon filmidir bence döneminden. Bugün yani tekrar izlemedim doğrusunu söylemek gerekirse ama gene yani zevkle izleyebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü sonradan devam filmleri de yapıldı. Antonio Banderas'ın Zorro'yu canlandırdığı film. Sanıyorum Hollywood'da ilk başrollerinden biri olabilir yanlış hatırlamıyorsam. Anthony Hopkins bu sene biliyorsunuz tekrar ikinci Oscar'ını aldı. O da aslında hani Zorro tahtını devreden kişi olarak karşımıza çıkıyor. Catherine Zeta-Jones da yine sanıyorum yine geniş kapsamda en çok bu filmde tanımıştık. Öyle hatırlıyorum. Yani Zorro hikayesi bilinir zaten. Hani varlıklı bir insanın işte maskesini takıp aslında bu haksızlıklara karşı çıkmasının hikayesini anlatan bir yapısı var. Eğlenceli, keyifli izlenebilecek bir aksiyon filmi olarak biraz da nostaljik sayılabilir artık. Tavsiye edebiliriz.
Peki o zaman haftanın üçüncü filmi Ben Ingrid. Ingrid. Ben bunu hatta Ingrid Bergman zannetmiştim ama galiba değil. Evet o.
Ingmar Bergman zannetmiştim.
Ingmar Bergman sanmıştım, evet.
Evet, Ingrid Bergman. Ingrid Bergman'ın hayatıyla ilgili güzel bir belgesel. Aslında geçen hafta listemizde vardı. Ben çıkarmak istemedim. Şu anda online platformlardan çıkmış durumda aslında ama hani tekrar gelecektir. Yani çünkü genelde öyle oluyor. Yani bir online <laughs> platformdan çıkıyor, diğerine geliyor genellikle. Ingrid Bergman önce Hollywood sinemasında sonra Avrupa sinemasında çok önemli bir figür. Ve hani o dönemde bağımsız bir kadın olarak da çok önemli. Çünkü Hollywood sinemasında hani belki de ününün doruğundayken ünlü İtalyan yönetmen Roberto Rossellini ile bir aşk yaşıyor. Ve hani o dönemin koşullarında bayağı hani bu yasak bir aşk olduğu için bayağı Hollywood'dan dışlanıyor. Avrupa'da çalışmak durumunda kalıyor bir süre. Bunun hikayesini de anlatan, çocuklarıyla olan ilişkilerini anlatan, çok kendinden hikayeler anlatan bir film. Çünkü çok uzun yıllar boyunca kendi ta en gençlik çağlarından beri tuttukları günlükleri saklamış.
Çocukları da bu filmin çekimleri için onun kullanılmasına izin vermişler. O yüzden daha hani Amerika'ya gitmeden önceki hikayelerini, işte ünlü olma isteğini vesaireyi, işte ya da işte bir adamla karşılaştım galiba aşık oldum falan diye yazmış. Onları anlatan hani gerçekten kendi sözleriyle Ingrid Bergman'ın hikayesini izlediğimiz ki özellikle hani ben de sinemayla ilgili belgeselleri seviyorum. O tip belgeselleri sevenler için iyi bir film.
Çok teşekkür ediyoruz. İki filmimiz var. Onları haftaya devredelim. İnşallah haftaya sinema salonları açılmayacak biliyoruz ama yine iyi filmler olacak ve vaktimiz bol olacak. Sizin de konuşma fırsatımız olacak. Sayın Hasan Nadir Derin, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.